Selamlar YouTube. Bugün sizlerle Car for Sale'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Canlı yayınlara gelmek isterseniz açıklamadaki linkten uğrayabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Ben indireyim mi? İstiyorsan indir. Kategoriyi değiştirdim. Hay YouTube, hay YouTube, hay YouTube. Topla. Araba pazarı açıkmış bu arada. 600K para yapmışız. Artık yavaştan ofisi geliştirmeye bakarız. Araba dönmüyor, dönmüyor. Ben bir arabayı bir temizleyelim. Şimdi araba zaten temiz herhalde. Bakalım pazarda ne var? Araba pazarında. Ha doğru la, ben en son save alıp oyundan çıktım. YouTube'dan izleyenler Kick'ten takip edin. İnşallah inşallah. Güzel bir araba yok ki şu an. Şeye gidelim, şehre gidelim. Böyle kalsın. Şu an ne kadar diyorsun sen şimdi? Ben 50K'lık arabalar bozar ya. Oyun uzun sürüyorsa oyun ortası çıkabilirim, anladın mı kanka? Oyun 40 dakika falan sürüyor. Ortalama. Uzun oyun öyle sürüyor. Kısa oyun daha da kısa sürebiliyor. Değişiyor ya. Ben birazdan yayında oynarım, izlersin zaten. Bu Nissan Silvia bu. Oğlum 15K da bu arabaya yazma ya. Bu araba iyi araba. Bugün araba yok. Benim arabayı tamir ettireyim, sonra geri döneyim, yatayım uyuyayım. Az daha hızlanabilirmişim bu arada. Alsana Nissan güzel ben. Lan gece olmuş ondan ben sabah zannediyordum ya. Boşuna uçtuk arabayla ya. Ucuzdu ondan almadım. Bana en az 200-300K'lık arabalar lazım. Böyle değecek arabalar. Uğraştığıma değecek arabalar lazım.
Korku oyunun evi gibi. Bu ne la böyle? Pahalı ve kaliteli diyorsun. Aynen öyle. Porsche falan almayı düşünüyorum. İşte böyle biraz pahalı şeyler alayım. Çok oyun, bu oyun çok da uzayacak bir oyun değil. Şey yapacağım işte. Açık arttırma varmış bugün. Saat 5'te mi? Oha amına koyayım. Saat 5'e kadar ne bok yiyeceğim ben? Ofisi geliştireyim bari biraz. Of kötü vurduk. Arabanın galiba amına koyduk ya. Arabayı tamir edeceğim şimdi. Ediyorum işte. <laughs> Ofisi biraz büyütelim, değiştirelim. Hadi ustam, hadi ustam. Hadi artık biraz daha hızlı olman lazım. Yetenek puanımız da az ya. Pazarlığa geç. Ne? İşçi araba yıkama. Oo, bunları ben uğraşmıyorum. Onu otomatik olarak yapıyorlar ya. Şöyle koy arabayı. Tablet. Ofis düzenleme modu. Heh. Dur. Ofis yükseltmeleri. Yükseltme. Oha! O ne oğlum? Buraların hepsini bir temizle. Temizle, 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 temizle. Tamam, bu ikisini silemiyoruz. Şu çitleri bir alabilirim ortadan.
Çöpü şöyle alabilirim. Hı, bir saniye. Geri gel. Tavan. Bu zemin. Hı. <laughs> Artık ofis diye bir şey yok. Yedim ofisi. Buraya koyamıyorum. Heh. Az yukarı çık ya. Heh. Tamam şimdi oldu ya. Bunu da şöyle al bakayım buraya. Peki ben bu duvarları değiştirebiliyor muyum? Ha, pencere. Okey. Ben ofisime büyük bir şey yapmayacağım bu arada. Şöyle bir küçük bir yer yapacağım. Ofise o kadar da gerek yok. Kapı. Ha, bu garaj kapısı. Bu kadar yeter. Tamam. Ofis dediğim bu kadar olur oğlum. Bak kat şeyleri. Bunu ben heh, buraya alacağım. Buna ihtiyacım yok zaten. Bunu pek kullanmayacağım da. Dekorasyonlar. Buraya bir koltuk. Gittiği kadar.
Buraya bir koltuk. Kafi. Şunu yapabilirim. Pencere 3'e 2 yapabilirim. Hı, böyle çok daha iyi olur. Ondan sonra taşı şöyle alabilirim. Chat'te bir şey dönüyor. Niye ofis camdan abi? Çünkü niye camdan olmasın? Ben nerede yaşıyorum biliyorum, bilmiyorum. <laughs> Dünyada. Bunu böyle koyup bunu da böyle koyarsak sanki çok daha okey olur. Duvarlar tepeye gel bakayım. Hı. Işık yok mu ya ışık? Şahlanan atı ne kadarmış fiyatı? 1500'müş, bir şey değilmiş o. Bir böyle koyup göremiyorum. Işık niye yok ya? Hı. Ya şu an daha okey. En azından alanımız geniş. Arabaları sokana kadar canım çıkıyordu. Buraya niye koyamıyorum? Buraya niye koyamıyorum? Tamam, şunu taşı da. Şöyle ortada. Ha? Şöyle ya. Ha, bunu da koy. Tamam. Bak ofis oldu şu an. Ofis ofis oldu. Gerçekten şu an ofis oldu yani. Hah. Bunu da buraya koy. Dekorasyonlara gel. Bunlara ihtiyacım yok. Sonra bir saniye. Tablet. Sanki daha fazla şey vardı bu arada. Dekorasyonlar işte. Ha, bu. Bunlarla da uğraşamam şu an. Daha fazla şey vardı. Yenile dedik. Nereye gitti o? Nereye gitti o? Oğlum bilgisayar gitti. Kitap gitti ama. Kitap gitti amına. Ha, buradaymış.
Ben ne güzel ayarlamıştım. Niye basıyorsun? Niye kurcalıyorsun ki yani? Çöp konteyneri de orada değil mi? Aynen. Şöyle koy. Heh. Ya. Hı. Tamam. Daha fazla kurcalamayacağım. Ofiste böyle. Yanar baba. Tamam. Daha fazla dekorasyon olması gerekiyor bu arada. Açık kalsın. Ha, burayı da aç. Açık arttırma da başladı. Koş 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 koş. Tamam, bu kötü arabaydı zaten. Buna girmeye değer mi? Değmez. Aslında iyiymiş ya. 60'a 70'e gider. Bana kalma. Neyse alalım. Efor sarf etmem. Arada kuzenimin yanına geliyorum Antalya ailemle. İyi güzel ya. Tatil yapıyorsunuz ama. Olur. Olur. Bugünlük böyle olsun. Ofisi düzenledik. Benim makinenin stok hali. Değmez. Değmez. Alayım da geleyim. Bekle azıcık. Tü tü tü. Arabanın rengini değiştireceğim. Mavi yapacağım ya. Bu arabaya mavi yaptık. Bunu mavi yapacağım. Da lacivert. Heh, biraz değişik olsun. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Temizle, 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 temizle. Temizlendi. Çekici 1'e gönder. Bunu tamir 1'e gönder. Arabaya bin. Ve gece oldu tabi. Araba pazarı önemli ya. Ahmet sen espri yapabilir misin? <clears throat> Şimdi hanginize Ahmet diyeceğim? Ahmet dediğimde ikiniz de cevap vereceksiniz. Ne yapacağız şimdi? Eve haciz geldi zannettim bir an. Bana Ahmet'e ona Ahmet ki. Ya ne alaka ya? Ne alaka ya? O ne lan? Ya bunu da dışarıdan izleyemedim ya. Yanarım yanarım ona yanarım ya. Pahalı araba. Porsche var şurada bir tane. Hemen onu alayım çıkayım aradan. 140K diyorum. Pazarlık diyorum. 120'ye ver bunu bana. 130'a ver bunu bana. Arabada ufak tefek hasarlar var. Bunu hemen tamir 1'e gönder. Kapatalım biz orayı bir. Makineye ne diyorsun? Demeyeceğim. 55 bine ver. 60 bine ver.
Tamam al lan. 70 bin dolar araba. Ver. Sen buna ne kadar diyorsun? 55 binle uğraşamam şu an. Çok da değerli bir şey kalmadı geriye. Bunu da hemen çekici 2'ye at. Arabamızı alalım gidelim. Bu niye böyle ses çıkarıyor ya? Şunları tamire vereyim. Anasını sikmişler arabanın. Ya. Şuraya koyacağım. Bu BMW sağlamdı sanki ama. Şunu da şöyle getir. Temizledik. Biri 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 biri. Gönder bunu buraya. O arabanın anasını sikmişler ya. Bu hala bitmedi. Bunun da amına koymuşlar. Porsche Porsche'dir iyidir. Böyle tren yapmışlar bunlar. Bunu buraya koyacağım. Değerli.
Şöyle web sayfası, satılık arabalar, ofiste değil. Heh. NG5 ben bunu 50'ye almışım, 75 bine yazarım. M3 50'ye almışım, 75 bin yazarım. Porsche 130 almışım, 250 bin yazarım. Asla dolandırmıyorum. De haydi. Bitir bak geldim yani hadi. Ofiste müşteri var. Enayi. Kakalayacağız şimdi. O Porsche'ye gelmişler bir de. Enayi Porsche'ye geldi. Temizliğini yap hepsinin. Araba temiz. Ablacım sen ne diyorsun buna? Boyalı. Onu boş ver. Boyası iyidir. 196 bin öderim diyorsun. Sana pazarlık yaparım daha iyi. 220'ye düşerim. Pazarlık. 220 bin. 210 bin bak. O kadar düşüyorum bak. Çok düşüyorum. Enayi kakaladık. Bir saniye hemen geleceğim size. Web sayfası şu araç var bir tane satışta olmayan. 70 bin harcamışım, 150 bin yazarım. BMW'ye gel. Tertemiz araba. Benzin de yarı depo. Bir dakika ya. BMW'ye para yazmadık mı biz? Lan satıştan kaldır oğlum fiyatlarını. Adam sikiyorsunuz burada. Ben arabalara fiyat yazmamışım. Tamam ha şimdi oldu. Ben makineyi temizledik. Hadi şunları satayım da gideyim hadi. Enayi geldi iki tane. İkisi de aynı arabaya gelmesin. İkisini birden vereyim gitsin.
İkisi de aynı arabaya geldi. 93K diyor. Bu fakir çıktı. Bu ne kadar diyor. Aynı fiyat ki. Ha, 110 bine vereyim al. 100 binden aşağıya düşmem abi. Al git. Bay bay. Daha nereye gidiyorsun? Enayiye kakala. Gönder. Paketle. Sen aile arabası sana lazım. Sen gel gel sana BMW'yi vereyim. Gel aynı fiyat. La gel la gel la. 5 dakika. İşim var 5 dakika tamamdır. Buradayım zaten. Aslında bunu buraya almak lazımdı. Ve ofisi böyle görüyorsun yani. Buradan böyle göreceksin aslında da. Neyse bir şey olmaz. Bir makineyi de şuraya çekeyim. Ben AFK yemek yiyeceğim, afiyet olsun. Piu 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 piu. 3 saattir sandalyeden kalkmıyorum. Götüm uyuştu. Abi böyle olmuyor ya. Biraz müşteri çek ya. Ha şöyle ya. Abi o kadar para veriyoruz bir de çıplak ayakla ne geziyorsun ya? Tam senlik araba ha. Bak Nos da var. Al lan sana 72 bine vereceğim bunu. 72 bin al senindir. Üstüne de daha bir şey demem. Çok güzel. Hadi. Enayiye kakaladık. Hadi gidelim. Steam listemi bir ara temizlemem lazım.
Uyuyalım. Bugünü böyle kapatalım. Daha uğraşamam. 250K kar. Güzel. Video bir saniye. 30 dakika olmuş. Ödenmemiş faturalar var. Neymiş ödenmemiş faturalar ya? Web sayfası faturalar. Amına koyayım 61.000 lira ne ya? YouTube bu bölümü burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan canlı yayına gelmek isterseniz açıklamada linkleri var. Like atıp yorum da yaparsanız sevinirim. Teşekkürler.